Evet, herkese merhaba. Bugün e, Kumtel fırında dijital ayarı göstereceğim. Biz buradan şöyle göstereyim hemen. Kullanma kılavuzuna baktık. Biraz okudum ve çözdüm. O yüzden bilmeyen, yapamayan arkadaşlar için e, bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi bu gördüğümüz on dört kırk dört yazan saat. Burada e, resmen devam et, durdur gibi tuş var. Burada M var. Bu sıcaklık göstergesi. Alarm çıkıyor burada. Bu yukarı aşağı. Şimdi burada bu şekilde fırın kapalı zaten. Bunu açıyoruz. Hemen size örnek göstereyim. Örnek veriyorum. Fanlı moda. Açtık fanlı modumuzu. Ayarımızı yüz yirmi beş yapıyoruz. Şu an fırın ısınmaya başladı. Buradan on dört kırk dört yazan saat, hemen saat ayarı nasıl değiştiriliyor onu göstereceğim. İki tıkladık. Gördüğümüz üzere burada nokta yanıp sönüyor. Bu saat. Saat şu anda kaç? on dört kırk beş. Tıkladım. Saat ayarını yaptım. Ondan sonra evet devam edeyim. Bir diğer ayar ise bunu e, nasıl durduracağız? Yani bu fırın şu anda çalışıyor. Buna zaman ayarını nasıl vereceğiz? M'ye tıkladığımız zaman buraya bakıyoruz. Yanıp sönüyor. Tıklıyoruz. Dijital. Bu dediği zaman auto. Auto yazdığı zaman, yani otomatik moda aldığınız zaman beş dakika sonra şu an çalışan fırın tamamen kapanacak. altı dakika sonra yedi, sekiz zaman ayarını siz yapıyorsunuz. Auto değil de burada e, alarmı açtığınız zaman beş dakika sonra fırın kapanmadan alarm çalacak. Bunu da göstermiş olayım. Buradan dijital ayarını zaten siz yapıyorsunuz. on, otuz, kırk beş her neyse. Buradan ayarımızı yapıp da e, fan ayarını açtıktan sonra mesela şu an bakın alarm moduna geçti. on dakika. iki dakika beklediğimiz zaman iki dakika sonra e, alarm çalacak. Bu şekilde fırın ayarını size de göstermiş oldum. Anlamayan olursa yorumlara soru sorabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.